Sürecin başından beri, depremin hemen sonrasında e, her bölgede, her ilçemizde, her köyümüzde olduğu gibi orada da çok yoğun bir şekilde çalışmalar başladı. Toplam dört yüz yirmi tane e, deprem konutu orada inşa ediyoruz. Merkez için söylüyorum, Tut ilçe merkezi için. E, bunların yüz altmış üç tanesinin anahtarını teslim ettik zaten vatandaşlarımıza. Yani anahtar teslim ettiğimiz vatandaşlar da hazırlıkları bittikçe evlere yerleşiyorlar. Şu an yüze yakın doksan altı tane hanemiz e, fiilen oturuyor. Ama her gün de hem anahtar teslimlerimiz hem de vatandaşlarımızın fiilen yerleşimleri e, devam ediyor. Vatandaşlarımız da e, konutların hem bulunduğu yerden hem de genel olarak e, kalitelerinden, niteliklerinden oldukça hoşnutlar. E, vatandaşlarımız çok sıkıntı çekti. İnşallah yeni evlerinde çok mutlu yeni bir döneme, yeni bir hayata başlayacaklar.
Nasılsınız?
Biz de iyiyiz çok şükür.
Nasıl, evlerden memnun musunuz?
İyi. Normal işte iyi.
Güzel ya. Ben de iyiyim. Güle güle otur.
Sağ ol kızım, sağ ol. Yapıp elimize verene çok teşekkür ederim.
Çok şükür, çok şükür, sağ olsun en kısa zamanda yaptı verdi.
Çok şükür evimize kavuştuk. Güzel, güzel evimiz. Çok şükür, güzel. Devletten Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin devletimizi.
Çok güzel, memnunuz. İki ay oldu geleli. Teşekkür ederim devletimize.